Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın burada neler var. Tazecik. Tıpkı ne gibi Azra?
Fırına çıkmış ekmek gibi, fırına çıkmış kek gibi ve ayran gibi.
Evet. Ayran mı? <laughs> Evet, bir de bizim yanımızda Kübra var. Azra'nın kuzeni Kübra.
Merhaba arkadaşlar.
Burada, evet, bakın burada bunlar Azra'nın Barbie bebekleri. İçlerinden bir tanesi sahte. Bakın bakalım hangisi? Eminim şimdiden anlamışsınızdır. Hadi şimdi bunların hepsini tek tek inceleyelim. Hazır mısınız?
Evet.
Ay Suna, ne olur önce beni incele. Lütfen önce beni tanıt. Çünkü ben artık daha fazla dayanamayacağım. Bunca kızın arasında çok darlandım. Aa Ken, tamam Ken'cim, merak etme. Oo, bakıyorum da ayakkabılarına kavuşmuşsun. Evet, yaz boyunca Ken'i videolarda izlediniz ama Ken'in nesi yoktu videolarda? Ayakkabıları yoktu çünkü biz onları evde unutmuştuk. Neyse ki Ken'imiz ayakkabılarına kavuştu. Çok yakışıklı olmuşsun Ken. Seni çok beğendim. Teşekkür ederim Suna. Ay hadi ben gidiyorum. Evet, sırada.
Ben varım.
Ben varım. Hayır, ben
Hayır, ben
Ay bir dakika bir
varım. Ben.
varım.
dakika. Evet.
Ben.
OMG mi Barbie mi? Önce OMG'yi tanıtalım isterseniz. Sonra Barbie'lerin hepsi baş başa kalsınlar.
Evet.
Evet, OMG'mizi tanıtalım. Bu OMG'yi Azra geçen yıl yeni yıl hediyesi olarak almıştık Azra'ya. Bakın böyle kaykayları var.
Kaşlarına bakın. Kaşları.
Evet, kaşlarına bakın ve şu saçlarına bakın. Allah aşkına pamuk şeker gibi. Ay Allah'ım, ellemeye doyamıyorum. Azra şu an yedi pamuk şeker <laughs> niyetine.
O.
Evet, çok güzel saçlar var. Çok havalı. Tam bir böyle rockstar gibi. Ve bakın bunun en büyük özelliği. Bakın nasıl elleri hareket ediyor, görüyor musunuz? Dönüyor. Bakın evet, kolları da hareket ediyor.
Kolları da.
Arkadaşlar benim gibi ojeleri var onda.
Evet, bu da Kübra gibi biraz süslü. Bizim Kübra'mız da süslü. Ojelerini sürmüş tırnağına. Evet, bunu ay çıkarayım derken eli çıktı. <laughs> Evet, hemen takalım elini. Evet, bakın eli her tarafa hareket edebiliyor. Kolu da böyle çok güzel bükülebiliyor.
Bacağı da hareket edebiliyor.
Bacakları da hareket edebiliyor.
Ve bak şöyle bükülebiliyor.
Bu bebek çok orijinal bebek. Evet, dizlerini bükebiliyor. Bakın çıt sesleri belki geliyordur. Bakın duydunuz mu? Ay sıra diğerine geçsin artık. Bekliyor arkadaşlarım. Daha fazla arkadaşlarımı bekletmek istemiyorum. Hop gidiyorum.
Kolu yamuk kaldı ama olsun.
Evet, sıra ben varım.
Olsun. Aa, sırada.
Hayır hayır hayır. Barbie'ler baş başa kalsın, ben olayım.
Ama az önce bu kız demiştik. Bence bu kızı tanıtalım şimdi. Hadi Kübra, sen tanıt bakalım bebeğini.
Peki.
Evet, bu da Kübra'nın bebeği.
Evet.
Kübra bize misafir olarak geldi. Gelirken de yanında bebeğini getirmiş oynamak için. O yüzden bir tane de Kübra'nın bebeğini buraya koyduk tanıtmak için. Tanıt bakalım Kübra'cığım bebeğini.
Evet arkadaşlar, bu bebek bana doğum günü hediyesi olarak alındı. Elbisesi her zamanki gibi yine çok şık.
Evet.
Ayakkabılarını elbisenin altından çıkmadı yani alırken. O benim Barbie dolabımdan, yani Barbie dolabımdan çıkmıştı ayakkabıları. Böyle kombin yaptım.
Evet, çok güzel, çok şık olmuş.
Arkadaşlar bir de en sonda bir şey diyeceğim.
Evet, ne diyecektin bakalım Azra'cığım?
Ama en sonda.
Tamam. Bu kıza da veda ediyoruz. Görüşürüz Barbie'ciğim. Evet, şimdi sırada.
Ben varım ben.
Oo, Elsa, ne yapıyorsun? Ne kadar da hızlısın. Seni özledik Elsa. Ne zamandır seninle video çekmiyoruz. Tatildeyken seni yanımıza götürmemiştik.
Aldırma.
Azra, sen anlat bakalım.
Aldırma. Aldırma. Pembiş pembiş çok güzel elbisesi var ama Barbie'nin elbisesi.
Evet, bu Barbie'nin elbisesi. Bakın arkadaşlar, bizim bir de şöyle bir kutumuz var. Biz bu kutuyu Barbie bebeklerin aksesuar kutusu yaptık. Değil mi? Aa, ayakkabı mı giydireceksin Azra?
Evet.
Hangi ayakkabı giydirmek istiyorsun? Buradan seçelim.
Tabii ki de Elsa'nın tek ayakkabısı var.
Barbie'ninkini giydir diyeceğim ama olmuyor galiba.
Evet.
Elsa'nın normalde mavi bir elbisesi vardı ama o biraz yıprandı. O yüzden biz onu artık giydirmiyoruz.
Evet, Elsa'nın ayakkabıları da.
Evet, Elsa'cığım şu an ayakkabını giymesen de olur hayatım. Çünkü bir eşi yokmuş maalesef.
Hı.
Bakın bu kutu çok güzel, çok da böyle kullanışlı bir kutu. Bütün ayakkabıları, taçları, aksesuarları, tarakları, her şeyi, çantaları kullanıyoruz.
Arkadaşlar ben kendi yanına gideyim.
Ay evet, Elsa'cığım da herhalde kendi tatildeyken çok özledi. Hemen kendi yanına gitti. <laughs> Evet, sırada hangi bebeğimiz var?
Ben varım.
Oo, evet.
Arkadaşlar bakın pembe saçım var. Şurada.
Aa, Azra buna ne yapmış?
Ben boyadım.
Boyamış mı? Evet, bakın bu da orijinal bir Barbie bebeği.
Evet ama burası BİM'den aldık.
Bu nereden çıkmıştı Azra? Bunu BİM'den mi almıştık? Bakın bunu da şöyle kolu yıpranmış, biraz oynarken yıpratmışız. Buna da istersen bir ayakkabı buradan seçip giydirebilirsin.
Evet.
Arkadaşlara da gösterelim.
Göstereceğim. Arkadaşlar sürpriz olsun ayakkabı.
Arkadaşlar sürpriz mi olsun? Evet, seç beğen bir tanesini. Sonra burada bu Barbie arabasıyla mı almıştık Azra bunu?
Evet.
Bu Barbie'yi de Barbie arabasıyla birlikte almıştık. Üzerinde bu elbise mi vardı hatırlamıyorum ama bu Barbie'yi videolardan...
Hayır bu vardı.
Ha, bu mu vardı? Evet, bu Barbie'yi Bu Barbie. Evet, Ayla da geldi.
Evet, hoş geldin.
Köyde çok fazla video çektik bu Barbie ile ilgili, hatırlarsanız. Ken Barbie'yi köye de götürmüştü, denize de götürmüştü. Aa evet. Evet, Kübra ablasıyla Ayla su içmeye gitsin ya da siz devam edin.
Evet, gel.
Biz hemen bir su içmeye gidelim. Tanıt bakalım Azra'cığım, devam et.
Evet. Ayla. Aa.
Arkadaşlar işlerinden en çok şu Barbie'yi seviyorum.
Evet.
Bu Barbie çok hoşuma gidiyor.
Ben bunu ayakkabı giydirip hemen geliyorum arkadaşlar.
Ayla da çok susamış.
5 dakika.
<laughs>
5 saniye.
Aylalar gelsin ya, yengemler gelsin sonra ben de su içmeye gideceğim. O kadar çok susadım ki.
Arkadaşlar giydiremedim ayakkabıyı.
Ama onlar oraya olmuyor.
Oluyor oluyor, çok güzel oluyor. Arkadaşlar ayakkabıyı şu an arka planda ben 2 saattir ayakkabıyla cebelleşiyorum.
Evet arkadaşlar. <laughs> Her neyse ayakkabıları böyle oldu.
Giydim. Giydirdim. Koyalım. At! Ateş!
Ateş yapamadı bu arada arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Burada bir deniz kızım var.
Bu Barbie ama bu deniz kızını da çok seviyorum.
Bu Barbie deniz kızı, evet, bu ışıklı. Ve biz bununla ilgili bir video çekmiştik. İzleyin bak.
Evet, bakın arkadaşlar şöyle bir şey de var. Görüyorsunuz değil mi? Bu da Barbie deniz kızı. Çok güzel bir deniz kızı. Bunu zaten daha önceki videolarda tanıtmıştık. Diğer Barbie'lere geçelim. Bu Barbie'ciğimizin sahte olduğunu hepiniz anladınız değil mi? Azra bunu ne yapmış? Robot yapmaya çalışmış.
Evet.
<laughs> Evet, bu bir robot Barbie oldu. Ve burada da evet, bu da Peri Barbie var.
Ve bu da Peri Barbie. Ve ayakkabıyı giydireceğim.
Bakın burada orijinal bir kanadı var. Evet, biz bunu genelde balerin Barbie yapıyoruz.
Evet.
Azra'nın bütün bebekleri bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.